Hepinize merhaba arkadaşlar. Size bir şey göstereceğim bugün. Burada Prank Gift diye bir şey var. Burayı full tamamladığınızda size bir kıyafeti veriyor. Bu şekilde bir kıyafet. Ve şunu açınca PUBG Mobile sizi arıyor.
From all of us here at PUBG Mobile, happy April Fool's Day. May your dreams be filled with chicken
Tam 10 saniyede de bırakıyor. Benim bu çok ilgincime gitti. Burada hiçbir şey yok. Sadece bir sevgili kuru kafalar Yusuf yazıyor. Tavuk çiftliği falan yazıyor. Buna basınca da PUBG sizi arıyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.